Bugün sorun var.
Sor bakalım.
Şöyle bir sorun var.
Şimdi içinde sorun varsa tutmayacaksın.
Tabii. Gidip konuşayım bence.
Çünkü sıkıntı, evet sıkıntı yapar. Evet.
Tabii.
İçinde hiçbir şey tutmayacaksın. Sorun varsa soracaksın. Değil mi?
Tamam sor.
İsyanın varsa edeceksin. Öyle içinde tutup ondan sonra arkadan sallama yapmayacaksın. Evet.
Tamam. Şimdi şöyle bir sorun var. Köpek arkadaşımı ben daha önce hiç haberim yoktu böyle ödül ve ceza olmayan bir sistemden.
Tamam.
Hiçbir bilgim yoktu. Dolayısıyla işte önce eğitime gönderdim. Orada boğma tasmayla eğittiler.
Okey.
Sonra geldi bir süre devam etti işte öğrendiği komutları falan uyguladım. Fakat işte o boğma tasmayı kullanmak bende çok mutsuzluk yarattı yani köpeğin.
Köpek arkadaşında da yarattı tabii haliyle. Onda sadece mutsuzluk değil bir de sağlık problemleri de yarattı.
E tabii. Evet işte boğazında.
Kuvvetli muhtemel. Bunlar da birçoğu ortaya çıkmadı.
Evet hayır, şöyle boğulduğunu hissetmeye başladım yürürken.
Evet.
Bunu bıraktım. Bir de daha sert davranmamı söylemişlerdi.
Tamam.
Kıyamadım açıkçası.
Patron göstergesi.
Evet, patron olduğunu göster demişlerdi. Kıyamadım açıkçası. Onu da bıraktım. Sonra ödül sistemleriyle denedim. Yani clicker aldım. Ödül mamaları aldım.
Abi bokunu çıkarmışsın ama sen de yani.
Evet yani öyle denedim.
<laughs> Tamam peki. Tamam peki.
Denedim. İşte şimdi mesela ödül olmayınca hay şöyle ödül varken şu an yapıyor.
Hiçbir ilerleme kaydetmedin peki yani bu yaptıklarında?
Diğerlerini zaten yapmıyorum onları bıraktığım için.
Tamam.
Ödül sistemlerinde de ödül yokken hiçbir şey yapmamaya başladı.
Tamam. Demek ki o zaman köpek sana saygı duyduğu için başlattığın hareketlere katılmıyormuş.
E,
Demek ki o zaman köpek başka bir şeyin peşindeymiş.
şu evet yani şöyle zaten videoları yani KK videolarını izledikçe şunu fark ettim.
Hı. Beden dili bilenler şimdi vay be köpek adama bak hiç affetmiyor dediler.
Görmediler ki. Görmediler.
Öyle mi? İyi.
Görmediler.
Görmediğiniz iyi olmuş yoksa çünkü söylemeyecektim hangi beden dili ne cevap verdiğini, öyle içinizde patlayacaktı yani.
O tarafı çekmemiştim. <laughs> Tamam.
O yüzden iyi ki görmemişsiniz.
Tamam şöyle.
Evet.
Şimdi ödül olmadığı zaman yapmıyor.
Hı hı.
Ama problemler devam ediyor işte.
Evet.
Ben de sizin videolardan şunu fark ettim ki işte köpek bana saygı duymuyor.
Evet.
İşte benim etki alanıma saygısızca giriyor.
Evet.
Başka insanların etki alanına giriyor.
Evet.
Uzaktan köpek gördüğü zaman havlıyor.
Evet.
Şimdi bunları tamam toparlamaya çalışıyorum ama kafamda şu var. Şimdi bu köpek 3 yaşında. Ya 3 yıldır da ben envai çeşit yöntem denedim. İşte vur dediler vurdum. Boğ dediler boğdum.
Tamam. Peki nereye varmaya çalışıyorsun şu an?
İşte ödül verdim olmadı vesaire tıkandım. Şu an tamam KK yöntemlerini uygulayayım da şunu düşünüyorum.
Hı hı.
Acaba bu kadar zaman geçtikten sonra köpekte bazı şeyler oturmuş mudur? Yani ben tekrar bembeyaz tertemiz bir sayfa açabilir miyim? Böyle bir imkan var mı?
Vallahi yemin ederim bak sonuna kadar hani dedim ki nerede sıçacak acaba? Nerede patlayacak acaba bu soruyu soran kişi diye ama harbiden çok güzel bitirdin ha. Tebrik ederim. Yani yok yok patlamadı.
Patlamadan bitirdi mi?
Neden biliyor musun?
Yok ben beğenmiştim bu soruyu gerçekten.
Evet hani evet çünkü çok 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 güzel bir nokta. Hani işte yepyeni tertemiz bir sayfa açabilir misin? İşin güzel kısmı işte bu zaten abiler ablalar. Köpekler geçmişten getirdikleri O şeyleri, duyguları, düşünceleri yani senin gibi taşımıyorlar. Asla taşımıyorlar ya da geleceğe bağlı yaşamıyorlar. Köpekler şimdi ve şu anda yaşıyorlar. Aynı bütün felsefelerin hep söylediği gibi işte hani şimdi şu anda yaşamak lazım, anda kalmak lazım. Ve bak köpek arkadaşlar bunun için herhangi bir işte seminere, kursa, <laughs> hiçbir yere gitmelerine gerek yok. Doğuştan itibaren anda kalma yetenekleri var. Peki bu bizim ne işimize yarayacak bu soruda? Bak şu, geçmişte olan geçmişte kaldı. Emin ol köpek arkadaşın bunların hiçbirini hatırlamıyor. Yani mesela köpek arkadaşını döven birinin köpek arkadaşının yanına gidip sorsam, ya seni bu dövüyor mu desem, ne alakası var canım, Allah Allah, hiç hiç alakası yok falan der. Tamam mı? Yani köpek arkadaş hatırlamıyor bunların hiçbirini. Ha, ama Çağrı işte o zaman işte nasıl hala problemler devam ediyor madem hatırlamıyorsa diyorsun. Ben diyorum ki bunlara kısa bağlantılar diyoruz ve kısa bağlantılar kaça ayrılıyor kaşık? Bilmiyor. Sen biliyor musun? O da bilmiyor. Bukowski? Kaça? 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 Duyamadım. Kaç?
Bir daha söyle.
Bağır! Tamam, 2 diyor. 2. <laughs> Kısa bağlantılar ikiye ayrılıyor. Ne bunlar? Olumlu kısa bağlantılar, bir de olumsuz kısa bağlantılar. Şimdi sen tertemiz yepyeni bir sayfa açabilirsin. Çünkü köpek arkadaşın geçmişte ne olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl <laughs> olmadığını da hatırlamıyor. Hiçbirini hatırlamıyor. Peki sen ne yaparsın o zaman? Yepyeni bir sayfa açarsın ve görevin daha önceden kazandığın olumsuz kısa bağlantıları önce sıfırlamak ki iyi biliriz. Sonra bunları olumlu bağlantılarla değiştirmek. Yani bunların yerine olumlu bağlantılar koymak ve işte yaşın peki bu noktada bir önemi var mı? Hani onu bir düşünelim.
Evet, 3 yıl oldu mesela, 5 yıl oldu.
Yaşın bir önemi var mı bu noktada? Yaşın şöyle bir önemi var. Kat edeceğin yolun şeyini değiştirmiyor. Yani olumlular ve olumsuzlar mantığıyla bunları değiştirmiyor ama bu olumlu bağlantıları oluşturmak ve olumsuzları önce sıfırlamak için zamanı değiştiriyor. Çünkü köpek arkadaşım ne kadar çok olumsuz bağlantıya maruz kaldıysa, bir dakika. Bunu gösterme Aslı'cığım. Burada şimdi köpeği dövüyorum ben. Tamam. Çok pis dövüyorum yani. Evet, gösterme gösterme.
Nasıl?
Herkes yapmaya çalışır sonra, yapma. Bir saniyenizi daha alacağım arkadaşlar lütfen. Saygılı olun. Bekleyelim. Değil mi? Evet. <coughs> Şimdi devam edelim o zaman. Ne diyorduk? Eğer köpek arkadaşım yıllardır bu olumsuz bağlantılara maruz kalıyorsa seninle birlikte, sen yepyeni tertemiz bir sayfa açtığında bu Kemikleşmiş bazı bağlantıları kırmak hiç bu bağlantılara sahip olmayan bir köpeğe göre ya da daha az maruz kalmış bir köpek arkadaşıma göre elbette bir tık daha uzun sürecektir. Yani olay zaman meselesi. Yoksa olmayacak diye bir şey yok. Bu gözler neler gördü ya? 10 yaşındaki köpeğin olumsuz kısa bağlantılarının yok olduğunu gördü. Yani 10 yıl boyunca çeşitli çeşitli istismarlara maruz kalmış köpeğin. Yani mıncıklanmış, havalara atılmış, kucaklanmış, konuşulmuş, kıyafet giydirilmiş onlarca köpeğin bu şekilde düzeldiğini gördü. Hem de hani şey değil hani ama Çağrı siz çok iyi biliyorsunuz ondan. Hayır hayır ondan değil abi, bayağı bildiğin normal KK'lılar. Biz anormal KK'lılar oluyoruz bu noktada. <laughs> Hayır hayır öyle bir şey yok tabii ki.
Yani şöyle demek istiyorsun.
Yani KKA bilgisini almış, köpek arkadaşına saygı duymayı bilen herhangi biriysen eğer, o zaman nedir? Köpek arkadaşımın yaşından bağımsız bu bütün olumsuz bağlantıları önce sıfırlayıp sonra olumlularla değiştirebilirsin. Hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil yani.
O zaman evet, bir soru daha soracağım.
Sor.
Bu durumda bu işte benim köpek arkadaşım geçmişte çok kötü şeyler yaşamış, travmalar yaşamış, işte araba çarpmış ya da işte genellikle şey oluyor, tecavüze uğramış ya da bir evde tutulmuş, evden dışarı çıkarılmamış, işte o eve tuvaletini yapmaya zorlanmış, hiç dışarı çıkarılmamış gibi şeyler oluyor.
Hı hı.
İnsanların kendi köpek arkadaşlarıyla ilgili düşünceleri, kalıpları oluyor.
Evet.
O zaman yani bu köpek travmalı ve bu köpeği düzeltmek artık çok zor. Kalıbı yanlış bir kalıp mı?
Diyenlere terlikle vurmak lazım.
Yani şiddeti desteklemeyelim ama anne terliğiyle, evet.
Yo, terlikle. O şiddet değil ya.
<laughs> Şefkat terliği.
Ya evet terlikle.
Hayır, öyle bir şey değil, o da şiddet.
Terlikle vurmak lazım. Aynı fikirdeyim. Bu konuda fikrim sabit. Neden? Çünkü sadece onu diyenlere değil. Doğruluğundan emin olmadığı ve hani bir teşhis koyayım da hani o aradan çıksın, hani ben yapamadım da hani nasıl yapacağımı da bilmiyorum, bilmiyorum demeyi de bilmiyorum. O yüzden de böyle işte gönderiyorum gidiyor diyenlerin hepsine her konuda, sadece köpek konusunda değil, her konuda terlikle vurmak lazım. Değil mi? Nus ile uslanmayanı etmeli tektir, tektirle uslanmayan hakkı terliktir. Değil mi? Artık 20. yüzyılda <laughs> işler böyle yürüyor.
Tamam, trollemeden bir alalım mı?
Abi travma, doğru mu söyledim? Travma. He?
Travma.
Travma. Ya bak, travma, <laughs> travma. <laughs> O var ya benim söyleyemediğim o kelime.
Evet.
Bak insanda olabilir. Tamam. Ama köpekte yok, emin olabilirsin. Çünkü bak o öyle bir benim söyleyemediğim o kelimeyle ilgili bir bağlantı olabilmesi için köpek arkadaşımızın geçmişle ilgili yaşadıklarını, yaşantılarını şu ana ve bundan sonrasına taşıyabiliyor olması gerekiyor. Yani öz farkındalığı, varlık bilinci, zaman algısı dediğimiz, yani o köpeklerde olmayan her şeyin köpeklerde olması gerekiyor. Bu travma.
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 Evet.
Travma. Evet, bu travma.
Doğru mu söylüyorum? Benim de portakal gibi oldu. Travma, evet.
Evet, bunun olması V'den sonra travma.
V'den sonra M var. Van'dan sonra Muğla var. Evet.
Evet, bu travmanın köpek arkadaşta olması için öz farkındalığa, zaman kavramını bunu anlamasına, algısına ve varlık bilincine sahip olması gerekiyor. Ama köpek arkadaşlarımız bunlardan hiçbirine sahip değil. Göndereyim mi?
Göndermenin ziyadesinde bir dakika çok üst üste arayan biri var ve tahmin ediyorum sen o kişiyi çağırdın az önce.
Hı.
O yüzden yayını sonlandıralım.
Ha. Tamam.
Sen bir telefon.
İyi, hadi bu yine bak hap bilgileri kaptınız köfte horlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.